Evet, şu an Merzifon'dayız. Biz hemşerimizle tanıştık. Kendisine yeni tanıştım. Aynı zamanda burada Merzifon'un Tavşanlı Mahallesi muhtarıymış. Şimdi kendisine kısa bir söyleşi yapacağız ve sayfamızda yayınlayacağız. Muhtarım, seni tanıyabilir miyiz?
Tabii. Gümüşhacıköy'ün Kabaoğuz köylerinden, Kağnıcı köyünden ismim Ahmet Al.
Hangi sülaledensin sen?
Hatipler derler bize.
Köyde Hatipler diyorlar.
Evet.
Evet.
Kamil'in oğluyum. Ahmet Al.
Hatipler sülalesinden Kamil'in oğlu Ahmet Al.
Ahmet Al.
Peki Ahmet Al, ilk mektebi nerede okudun sen?
Kağnıcı köyü.
Köyde okudun.
Evet.
Ondan sonraki hayat klasik bizim Kabaoğuz köylerinin yaşantısı mı oldu?
Evet. İnşaat.
İnşaat işi.
Evet, inşaat.
Nerelerde inşaat yapıyorsun sen?
Çoğunluğu şu anda Merzifon'dayım. Merzifon köylerinde, Gümüşhacıköy'ün köylerinde, yurt dışında Rusya, Arabistan bunlar var.
Yurt dışı da var mı? Evet. Sen burada içeride çalışırken anlayamadın, dışarıda gittin sermaye yaptın herhalde. <laughs> Ondan sonra ticarete geçtin.
Bu var böyle. Evet. Ondan sonra işte galeriye yönlendik.
Araba alıp satıyorsun.
Evet. Ondan sonra emlak işine girdik.
Emlak işi yapıyorsunuz. Aynı zamanda da bir mahallenin muhtarısın.
Aynı zamanda da halk sevdiği için mahalleye,
Muhtarlık. Yani Kabaoğuz'dan gelerek Merzifon'da mahalle muhtarı olmak da büyük bir başarı zannediyorum.
evet. Evet, bayağı başarılı.
<laughs> Evet.
Hem de
Peki kaç tane oy var mahallenizde?
550 seçmenimiz var.
550 seçmeniniz var.
Evet.
Bu mahalleyi çizecek olursak garajdan bacaya, şurada baca vardı eskiden.
Evet, şuradan normal, evet, postanenin o tarafından tavşanlı olarak.
Oradan da postaneye kadar gidiyor. Şu araya böyle. Tavşanlı Mahallesi burası.
Normal oturum olarak büyük ama normal eski olduğu için herkes, evet,
Tabii insanlar sitelere falan taşındığı için, eski mahalle kültürü olmadığı için tabii nüfusta burada yoğunluk fazla yok.
evet, bizim ilk Merzifon'un kurulum mahallesi olarak birisi.
Evet.
Merzifon'un. Biraz ses tellerinin ameliyat olduğum için biraz
Evet, muhtarın sesten tellerinden ameliyat olduğu için biraz sesi kısa. Bize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
sağ olun.
Dedik.
Hacıköy'de, Hacıköy
9 senede Gümüşhacıköy'ünde durdum.
9 sene orada durdum. Ondan sonra kapağı Merzifon'a attım.
Evet. Evet, orada da esnaflık yaptım. Şu anda bizim amcaoğlumuz var, İbrahim Al.
Esnaflığını. Evet.
Onun olduğu yer, dükkanın olduğu yer. Önceden Nalburiye üzerine, evet, bizim idi.
Nalburiye işiyle uğraştım. Yani inşaat sektörüne bile. Ondan sonra şimdi benim anladığım kadarıyla dün bir Vezirköprü'yle görüştüm.
Amcaoğluma devrettik.
Merzifon'da yerleşik olarak 16.000 tane Vezirköprü'nün olduğu söylüyor.
Evet, doğrudur.
İkinci sırada da Gümüşhacıköy geliyormuş. Yani Gümüşhacıköy'den Merzifon'a büyük bir akım var.
Evet.
İkinci geldiğine göre 10.000 var mı burada? Ben 4.000 falan diyorum ama o kadar var mıdır ya?
Vardır.
Vardır değil mi?
Evet, bayağı da var.
Evet. Yani Merzifon'u da ele geçiriyor. Başta bizim Kabaoğuz'da olmak üzere yerleşik olarak <laughs> burada bayağı bir insan var yani.
Şükür. Allah'a şükür gittiğim yerde de saygı şey hiç kusuru bırakmazlar. Öyle severler, sayarlar. Büyük olsun, küçük olsun.
Peki sen şimdi muhtarlık var, galericilik var, emlakçılık var, inşaatçılık var, başka meslek.
Yerim Emlak. Evet. Allah izin verirse bir başka bir şey daha düşünüyorum da.
Tamam mı? Dörtte. Ne düşünüyorsun? Sır mı bu?
Bir lokanta üzerine bir şeyler düşünüyorum.
Yiyecek içecek.
Evet.
Ha.
Sırf kahvaltı.
Şimdi ben seni bizim sayfada yayınlayacağım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Seni tanıyanlar olacak, görenler olacak, bilenler olacak.
Allah razı olsun.
Şimdi açık kürsü orası. Oraya ne söyleyeceğim? Bak.
Sizlere çok çok teşekkür ederim diyorum.
Biz teşekkür edeceğim. Ne demek yani?
Buraya kadar geldiniz. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Tanıştığımız için memnun oluyorum. Diyorum ya, seslerimden ameliyat olduğum için çok da konuşmayı doktorumuz dediği şu, 1,5 ay biraz az konuşsam iyi olur.
Evet. Oraya bir el sallayalım o zaman.